Arkadaşlarımız bu kuşları seviyor. Kayseri kuşları gerçekten yiğit herif kuşları.
Evet, evet abi.
Diyeceğim bunlar.
Evet abi.
Yine bugün Kayseri'de efsane kuşları tanıtacağız. Çok sevdiğimiz değerli Sezer Acun abimizin mekanına denk geldik, villasına. Bugün oradayız, orada çekim yapacağız. İnşallah hep birlikte kuşlarını tanıyacağız. Çok kaliteli, güzel Kayseri'nin en eski kuşları var kendisinde. Hep birlikte kuşları tanıyalım. Şu an villaya giriş yapıyoruz. Kendisi damızlık kümesinde. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Sezer abi bereketli olsun, hoş bulduk.
Selamünaleyküm.
Eyvallah.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Merhaba abi.
Merhaba dostum.
Çok şükür iyiyiz.
Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl?
Şükür iyiyiz Sezer abim. Sezer abimizin de yeri bu şekilde. Damızlık kümesi.
Evet. Efsane kuşlarımızı tanıtacak.
Evet, Kayseri'nin en eski kuşlarımızın yerine geldik.
Eyvallah. Onur verdiniz.
Kuşlara bakabiliriz. Gördüğünüz gibi komple hem yazlıklı hem kışlıklı yuvalar.
Hem uçum kümesi hem damızlık değil mi abi?
Aynen.
Evet.
Bu kuşumuzu, yuvamızı yeni yaptık. Hatta Gazi Mahallesi'nde uçuruyorduk. Orada kentsel dönüşüm olunca 1,5-2 ay oldu.
Evet. Yerde mükemmel olmuş abi.
Yuvamızı yaptık. Aynen. Burası. Eyvallah. Burası damızlık. Bu bölgede damızlık. Buraya da yavru yavru eke uçuracak kuşlarımızı da buradan
Evet.
Evet, maşallah.
çıkarıyoruz, uçuruyoruz.
Maşallah. Çok güzel, temiz, tertipli.
Buyurun.
Maşallah, maşallah abi. Bunlar senin eski soylar değil mi Sezer abi?
Bunlar bizim 20-25 yıllık soyağımız. Hep aynı kuşları besledik. Aynı kuşlardan devam ettiriyor. Kayserimizin yerli kuşları.
Evet.
Dunuk göğlerde 3 elifli.
Evet abi.
Onlardan susamlılarımızın devamı.
Evet abi, susamlardan zaten birçok yerde biz duyduk.
Evet.
Hem adetli hem kaçımlı kuşlar. Sefer sayılar da güzel.
Evet.
10, 13, 15 sefer yapan kuşlar bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Evet. 1 saat 45 dakikayla 2 saat 15 dakika uçar kuşlarımız.
Evet.
10, 10-12 defa görev yapar. 7, 8, 10, 12 defa adetli ara sesiyle kafa yukarıda, ayak kapalı, üstünü de bağlar. Bizim kuşlarımızda bir de özellik var bunlarda. Her kuşumuz taban tokadıyla döner, üstünü bağlar. Dönem dönem Kayseri'de bütün dostlarımıza bu kuşlarımızdan defalarca seyrettirdik.
Maşallah. Şöyle girebiliriz değil mi abi?
Profesyonel olduğumuzu tabii tabii buyur. Evet, güzel.
Maşallah abi. Yerde çok güzel olmuş. Şöyle salmalar var değil mi abi, eşarplı?
Aynen. Yukarıdaki de saraylı dişimiz, 4 yıldan beri uçurduğumuz meşhur dişi.
Teker işi.
Eke dişi.
Evet, meşhur dişi, saraylı dişi. Susamlı Arap.
Arap, evet.
Abi.
Göğe.
Yok.
Zaten göğlerinden, susamların altından çıkanlar aynı.
Evet abi, çok güzel olmuş abi yeriniz.
Şimdi bir de işte malum Kayseri'yi insanlar Kayseri kuşlarının havacı olduğunu düşünüyorlar. Kayseri kuşun yukarıdan aldığını düşünüyorlar. Biz bu dışarıya Kayseri adına böyle yanlış düşünceleri, gerçekleri göstermek için böyle bir şeye başvurduk Sezer abim.
Çok güzel. Çok güzel.
Zaten videolarda da görebilirler Kayseri kuşunu yukarıdan almadığını, Kayseri kuşunun 4-5-6 metreden sardığını, zaten festivallerde de geçerli sarışların en yüksekliği 7 metre olduğunu, yani bu ön yargıyı Kayseri üzerinden kaldırmak diye böyle bir şeyler düşündük, yapmaya karar verdik.
Kayseri. Evet. Evet. Eyvallah.
İnşallah da başaracağız.
İnşallah.
Kayseri'yi hem duyuracağız dünyaya hem de Kayseri kuşlarını duyuracağız.
Ya
Kayseri zaten beslediğimiz kuşları biliyorsunuz abi, profesyonel besliyoruz biz.
çok güzel. Tabii tabii.
Yerler belli zaten. Artı Kayseri kuşları suratlı, sesli. Videolarda da zaten bunlara tanık olacağız.
Murat dostum çok güzel. Şimdi Kayseri kuşları yıllardan beri Kayseri'nin geçmişten beri hobisi. Bazı memleketler çok senelerden başlar. Kayseri kuşlarının yukarıdan alma şansı falan yok. Yani 3 metreye girer, 5 metreye girer, taban tokadıyla döner bizim Kayseri kuşları. Bol taklalı, kafa yukarıda, seri ara sesiyle hızlı döner gider.
Evet.
Yani bunu esasında çoğu insanlar biliyor.
Evet.
Kayseri'nin kuşları beslenecek kuşlar, profesyonel kuşlar, profesyonelci kuşlar. Ama her memleketinki değişik. Yani farklı farklı.
Doğrudur.
Bizim kuşların özelliği diğer memleketlere göre esasında daha farklı.
Evet.
Bunu görmek lazım. Yani bu stili görmek lazım. Kuş da stil olacak. Yani sesi olacak, kafa yukarıda olacak, ara sesi olacak. Sardıktan sonra gidecek 7 dakika, 8 dakika, 15 dakika kuş gezecek, kendini bulacak. Hedefli olacak.
Hırslı olacak, cesaretli olacak.
Evet.
Bu. Ama kuş gelmiş 3 dakikaya 5 dakikaya bir vuruyor, ediyor, sarışı dağıtıyor. Bizim ölçümüz değil o kuşlar. Yani bize zevk vermiyor.
Evet, evet. Doğrudur. Kayseri kuşu.
Zevk vermiyor bize.
Evet.
Bizim kuşlar dediğimiz özelliği taşıyacak.
Evet.
Bunlar da Kayseri kuşlarında var. Yani bütün esasında bütün dostlara Kayseri kuşlarını beslemesini ben profesyonel kuşçu olarak, yıllarca emekçi insan olarak beslemesini tercih ederim. Çünkü daha zevkli, daha zevk veren bir kuş modellerimiz bunlar.
Evet, doğrudur. İşte biraz da Kayseri kuşu biraz geri planda tanıtımı olmadığı için şu an insanlarda ön yargı olduğu için nasıl olduğunu merak ediyorlar.
Evet, o da var.
Belki dışarıdan duydukları şekilde de işte havacı, havadan aldığı söylentileri şeyine Kayseri kuşundan uzak duruyor yani.
Evet, olur ihtimal.
İşte bu tanıtımlardan sonra Kayseri kuşunun özünün nasıl bir şartlarda uçtuğu, nasıl olduğu, kaç metreye girdiği, nasıl depar yaptığı, nasıl sardığını hep birlikte dünya, biz de göreceğiz, dünya da görecek.
Göreceğiz. Gözümüz de emin olacak, gönlümüz de emin olacak.
Evet.
O da tabii sizin katkılarınızla, bu programın katkılarıyla
Allah razı olsun.
İnşallah abi.
Evet.
Allah hepsinden, emekçilerden razı olsun. Bunu da diğer memleketlere, dışarıdaki başka ülkelerdeki kuşçu dostlarımıza Kayseri'nin nasıl bir kuş modeli beslediğini, nasıl bir kuş olduğunu onlar da görecek gözüyle. Hazreti İsa'nın dediği gibi diyor ya hadisinde, gördüğü insanı sevemeyen görmediği Allah'ı nasıl sevebilir?
Evet. Evet, aynen öyle.
Aynen öyle abi.
Biz de gözleriyle görmesini istiyoruz, bekliyoruz.
Evet.
Ona göre de kalpleri de kanaat getirir. Bu bu kadar basit.
Abi zaten dünyanın merak konusu oyun kuşu besleyenler Kayseri kuşunu fazlasıyla merak ediyorlar.
Evet.
Hani birazcık da karalama var. O da ön yargı. Hani görmedikleri için. Hani geçmiş zamanda 15-20 sene önce gelmişler. Bazı yerlerde kuş izlemişler.
Evet.
Hazır olmayan kuşları. Tabii başlayan kuşlar ister istemez yüksekten başlar. Yani hedefe girene kadar başlar.
Evet. Tabii.
Ama yani gelip yerinde görmeleri lazım abi.
Tabii tabii yerine görmeleri lazım. Çıplak seyretmeleri lazım.
Evet.
Tabii.
Ondan sonra karar verecekler.
Kulakları sesi duyması gerek.
Tabii tabii.
Aynen öyle abi. Deparı görmesi lazım abi.
Tabii o deparı, o sesi, ara sesini kafayı yukarıda görmesi lazım.
Tabii en önemlisi.
Onu gördüğü zaman zaten o kuşçuluk anlayışı da değişir.
Evet.
Aynen evet.
Buymuş der, aradığım buymuş. Çünkü kuşçuluk da bir arayıştır.
Evet. Aynen.
Bir arayıştır. En iyisinin peşine düşeriz. Ama bulduğumda onun kıymetini bileceğim, besleyeceğim, profesyonel kuşçu olacak. Damızlığın olacak, damızlığı olmayan profesyonel kuşçu olamaz.
Evet.
Aynen öyle abi. Doğru söylüyorsun.
Damızlık oldu bile üçün birbirinden ayrı olması gerekiyor.
Tabii ayrı olması lazım.
Evet.
Yani gördüğün gibi burada susamlı damızlıklarımız, burada göğe damızlıklarımız hepsi ayrı.
Şöyle de bakalım.
Ona göre şimdi tabii buyurun.
Geç.
Şuraya bakalım. Burada damızlığımız.
Evet abi. Burada ayrı bir damızlık kümesimiz.
Ha.
Maşallah.
Bu meşhur dişi arabamız çok uzun gider. Yavruları çok uzun gider.
Evet.
Öğelerin altında çıkan meşhur arabamız.
Sadem.
Göğlerimiz, saf göğlerimiz bunlar.
Evet abi.
Susamlılarımızın dip dedesi.
Maşallah.
Bunu 5-6 yıl önce seyrettik. Videoları da var attığımız.
Evet.
O dip dedeleri susamlının.
Maşallah.
Bu da göğlerimizin dip erkeklerinden.
Evet abi.
Maşallah. Çok güzel.
Çok güzel abi. Saatli yavrular da var.
Evet.
Maşallah.
Şimdi bu videoyu izleyince ister istemez dünyanın birçok yerinden talepler gelecek size. Sezer abim.
Evet.
Hani sevdiğimiz abilerimize, bu işe merak olan insanlara da bu kuşlardan gönderdiğimizde inşallah nasıl kaliteli kuşlar olduğunu herkes görecek diye inanıyorum.
Evet.
Yani ben burada üstüne basa basa da diyorum. Yani Sezer abim de uzun zamandır tanırım. Gerçekten çok kaliteli kuşlar.
Eyvallah.
Ben tavsiye ederim.
Abi.
Gerçekten beslemek isteyen dünya genelinde insanlar olursa ben şiddetle tavsiye ederim bu kuşları. Ben bu kuşları evet
Kayseri'de iz bırakmış kuşlar ya. Yani biz çocukluğumuzdan beri duyduğumuz Sezer abimizin kuşları meşhur.
Eyvallah.
kırılmamış saf
Evet.
Saf
Kayseri kuşları. Evet.
Aynen.
Kayseri'nin iyi kuşları.
Altı üstü sağlam, havada kalış eki olarak 2 saat havada kalan, görevini yapan, altları tam dolu kuşlar.
Evet. Burası zaten beslediğimiz kuşlarda esasında aranacak özellik kuş saracak. Hem yavruluğu hem ekeliği saracak.
Evet.
Dostlarına sevdirecek ve akıbetinde kuşun bebesi, yavrusu, torunu da saracak.
Tabii tabii.
İstikrar ve devamlılık olacak.
Evet.
Aynen abi.
İstikrar ve devamlılık olmazsa soyağı tutamazsın. Ama istikrar olduğu zaman ona bulaşan hepsi sarar.
Evet. Tabii. Altı çalışacak dediğin gibi abi.
Çünkü tabii işte emek altı çalışacak, üstünü bağlayacak, vuruşu, inişi hep bunlar standart olacak, hakimiyet olacak kuşlar.
Evet. Evet. Yeri hakimiyeti.
Bu gibi kuşları dostlarımıza tercih ederek Allah utandırmaz, utandırmaz inşallah.
Evet. İnşallah, inşallah.
Güzel kuşlar.
İnşallah abi.
Bu işi de yaptığın zaman zamanın gidiyor, emeğin gidiyor, bir ton emek harcıyor.
Tabii. Evet.
İyisini besleyecek, iyisini uçuracak.
Evet.
Yani bir de kuşların çok olmayacak.
Evet. Yok, gördüğümüz kadarıyla da gayet kuşlar az, damız.
Evet. Yani damızlıkçı adamın hani 500 tane, 1000 tane falan altından çıkamazsın.
Evet.
Kuşunun kimliğini bileceksin.
Çıkamaz, evet. Tabii tabii abi.
Kuşlarının yavrusunu ne şekil saracağını bileceksin.
En önemlisi. Evet.
Bu kuşlarımız 14, 15, 8, 6 adetli böyle cömert kuşlar.
Maşallah. Evet abi. Kuşlar da zaten fiziken yapılarına bakarsak zaten kuşların saf, tertemiz olduğu gözüküyor zaten.
Hı. Evet.
Uçum kümesimize ziyaret ediyoruz.
Buranın da şöyle kapısını açalım. Evet.
Maşallah maşallah.
Maşallah abi.
Burası da uçan kuşlarımızın yeri. İki taraftan yavrularımızı alıyoruz. Burada da yavaş yavaş.
Evet. Maşallah çok
Stand verdik diyorsun abi. Maşallah abi.
çok güzel gerçekten. Yer çok güzel.
Evet, mekan çok güzel.
Eyvallah.
Tertemiz, bakım çok güzel, kuşlar çok güzel. Emeğine sağlık abim gerçekten. Burada yazlığa çıkıyorlar, yaylıyorlar. Tekrar içeriye yuvalarına giriyorlar değil mi abi?
Aynen. Aynen. Güneşini, banyosunu, yemini alıyor.
Evet.
Onların alanı.
Ben kuşlarında zaten abi ben bunu her zaman için tavsiye ediyorum yani. Hem kışlık hem yazlık oldu. Çünkü değil mi?
Olması şart, evet.
Eke kuşlardan devamlı yavru aldığımız için güneşi görmesi lazım. Güneşi görmezse kuşlar ister istemez ömürleri kısalıyor.
İçi çürüyor, evet.
Evet, çürüyor. Burada çıkartacak en azından toprağını, kumunu alacak, yayılacak ki kuşların ömrü uzun olacak.
Aynen.
Gerçekten çok güzel, profesyonel bir şekilde yapılmış bir yuva. Emeğine sağlık abi, çok güzel.
Özellikle işte damızlıklar dediğin gibi o bakımını, güneşini, vitaminini toprağına alacak.
Evet, evet.
Özellikle damızlık kuşlar.
Aynen abi. Çok güzel.
Abi efsane bir saraylı göstermiştin ya içeride.
Evet.
Onu biraz hem yakından biraz daha çekek. Merak konusu olur.
Evet.
Hem de biraz anlatırsan abi.
Evet abi. Bir Arap konu anlatmıştık, bir de Saraylı.
Evet.
Evet.
Hem o kuşu anlatalım, bir de abi bir anısı olan bir kuşu dinleyelim senden.
Evet.
Saraylı dişiyi bir çekelim yakından.
Saraylı dişimiz anası. Bunun göğ kalpaklı meşhur dişimiz vardı seyrettirdiğimiz.
Evet.
Kayseri camiası o kuşumuzu seyretti. Bayağı da beğeni aldı. Saraylı göğ kalpaklıyla susamlı erkeklerimizi vurduk. Saraylımız çıktı. Zaten göğlerin altında 8-10 çift yavrudan sonra bir çifi veya bir teki saraylı çıkar.
Evet. Evet.
Cömert kuşumuz. 2 saat kadar uçar. 10-12 defa kafa kaldırışı var. 25-30 metre rahat tutar.
Maşallah, evet.
3 metreye kadar da girer. Videoları falan da mevcut. Taban tokadını vurur. Kuyruğunu altına aldıktan sonra kuşumuz seri bir şekilde kafa yukarıda seri bir şekilde hızla 20, 25, 30 metre tutar.
Evet.
Üstünü de bağlar. Dediğimiz gibi 10-12 defa da kafa kaldırır.
Maşallah.
2 saat, 2 saat 15 dakika vura vura da iner. 4 yıldan beri uçurduk bu kuşumuzu.
Evet.
Yavruluğunu, ekeliğini, 3-4 çift yavru altındayken büyüttüğünde öyle uçurduk.
Ekeliğiyle.
Dostlarımızın da güzel beğenisini aldı. Sevdiğimiz değerli bir kuş.
Maşallah.
Ve aşık olduğumuz kuş.
Gerçekten de yani dönem dönem eki olarak havada kalması ayrı bir güzellik.
Tabii istikrar, havada kalması.
İstikrar yani bu çok önemli bir şey.
Tabii.
Zaten özellikle de onun için abim hem senin kuşları bildiğimiz için, seni tanıdığımız için sağ ol.
Hı.
Sen de bizi kırmadın, yuvanı açtın, mekanını açtın.
Evet.
Bu kuşları gerçekten dünyanın yani bilmesi, Gerek diye düşündüğümüzden seni ziyaret ettik.
Teşekkür ederim.
Gerçekten videolarda var sanırım, Saraylı'nı paylaşacağız.
Ayağınıza yüreğinize sağlık. Var, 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 var.
Videolarında izleyebilirsiniz.
Saraylımız yiğit kuş, evet. Yani gerçekten yiğit kuş.
Maşallah. Bir anısı olan bir kuş var mı abi peki sende? Yani bu yaşına kadar geldiğinde aklında bir anısı olan bir kuş var mı?
Evet, saf göğlerimizin 2005-2006'da
Evet.
bir göğ dişimizi uçurduk. O zaman mahallede bir dostlarımızın festivali vardı. Festivale kuş kaldırdılar. Bir başka mahalleden, bir de başka bir mahallemizden kuşlar görevini yaptı, indi.
Evet.
Orada da bir karabalık vardı. O karabalıkla da tanımadığımız da dostlarımız vardı o dönem. Bir iki arkadaşımız da dedik ki bu dostlar kuşa geldi, festivale geldi. Biz de bu kuşu kaldırak festival dışında bir tane kuşumuzu seyredin dedik.
Evet.
Arkadaşımıza rica ettik. Arkadaşımız da o karabalığa rica etti. Tabii çoğu insan da beklemediği bir şey.
Evet.
İnsanlar doydu. Bayağı da karabalık vardı.
Maşallah.
Evet, kuşumuzu kaldırdık. İşte o dönem bizi kuşçuluk camiasında etiket eden, onur veren ve yücelten ve vermiş olduğumuz emeğin karşılığını bize iadesinden.
Evet. Evet. Yücelten.
Şimdi bir insanın emeği vardır, bir de kuşun emeği vardır.
Evet. İkisi birleştiğinde.
Kuşa haksızlık etmeyeceği.
Aynen, aynen. Çok önemli o.
O çok önemli. Kuş zatı, saati, zamanı içinde varsa, yüreğinde, ciğerinde varsa zaten zamanında sana o emeğinin karşılığını verir.
Evet, muhakkak.
Sen de ona emeğinin karşılığını verirsin. O güzel kuşumuzu kaldırdık.
Evet.
İnan bizi bir onur etti. Çok güzel de görevler yaptı.
Maşallah.
O anki bütün camiada seyreden insanlar mest oldu.
Mest oldular. Evet, çok güzel.
Ve bizi de onur etti. İşte o göğ dişimiz bizi kuşçuluk camiasında onur eden bir kuşumuz.
Çok güzel.
Hiç unutamadığım bir kuşumuz.
Anısı.
Zaten bu soyaklarımız da o kuşumuzdan geliyor.
Evet.
Maşallah abi.
Maşallah.
Bu zamana kadar da kanı korumak çok önemli abi.
Tabii.
Evet.
20-25 yıldan beri bu kanı koruyoruz.
Gerçekten çok kaliteli abim, kuşlar da belli zaten.
Evet.
Güle güle besle abim. Emeğine sağlık inşallah.
Mesela şu susamlı erkeğimiz çok muazzam sardı 2 yıl önce.
Evet.
Gerçekten güzel sardı. Nesili de biraz gençleştirdik. Sardırdıktan sonra dostlarımıza seyrettirdikten sonra bu susamlı erkeğimizi içeri koyduk. Şu anda yavrularını alıyor.
Evet.
Maşallah.
Arap dişileri, Arap erkeğimiz keza yıllardan beri seyrettirdiğimiz Hisarcık'ta, bağda, mahallede o Araplarımız da bunlar.
Evet.
Güllerin altından çıkan.
Maşallah.
Maşallah abi. Çok güzel abi.
Gerçekten.
Bunlar bizim baştamızlıklarımız. Bunların yavrularından üretiyoruz. Soyağından üretiyoruz. Dostlarımıza da veriyoruz.
Abi kuşçuluk adına Türkiye çapında kuş besleyen arkadaşlarımıza önerin ne olur abi?
Ya tabii ki dost, güzel kuşları, iyi kuşları beslemesini öneririm.
Görüşün.
Özellikle kuşların, stilli kuşların harcadığı emeğin karşılığını almalarını beklerim.
Evet.
Bu da iyi kuş beslemek de öyle kolay değil. Yani herkesin elinde bulunan bir şey değil.
Evet.
Bulduğun zaman da kıymetini bilmen lazım.
Evet.
Macera aramaya gerek yok. Kuşçular da bölüm bölümdür.
Evet.
Kimi insan hayali kuşçu olur. Hayalinde bir kuş modeli vardır.
Evet.
Bunu her gittiği masalarda anlatır.
100 metre 200 metre anlatır.
Yoktur esasında. Anlatır. 100 der, 150 der, gel oğlu der.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Dilin kemiği yok.
Evet.
Bu hayalci kuşçular.
Aynen öyle.
Kimi baranayı sever, kimi renk kuşlarını sever.
Evet. Rengi sever.
Kimi amatör olmayı hep ister.
Evet.
Evet.
Ama kimi de doğuştan profesyonel olur.
Evet.
Evet, evet.
Ben de bu işi yapan insana profesyonel olmayı öneririm bir dost olarak.
Evet.
Ve damızlıkçı olmayı, iyi kuşu bulacağım kardeş.
Evet.
Ve iyi kuşu da saygı duyacağım. Bir şeyleri fazla abartmanın anlamı yok.
Evet.
Macera aramayacağım. Bir kuş
Evet.
8-10 defa görev yapsın. 2 saat kadar uçsun. 25-30 metre, 20 metre, 35 metre fazlaya gerek yok.
Gerek yok, evet.
Sarışlarını da birbirine benzetsin. Görevini yapsın. Seni onure eder.
Tabii.
Ve kuş seni onure ettiğimi dünyaları sana bağışlasalar da boş.
Evet.
Abi 100 metre 200 metre gideceğine 25-30 metre adam gibi takla yapsın diyor.
Onur olman önemli. Tabii ki, tabii ki.
Yani performans kuşu sonuçta. Bizim Kayseri'nin kuşları özellikle zaten performans kuşu. Hani sesi, soluğu, deparı. Hani 150-200 metre gitmesine de gerek yok bence abi. O 25-30 metre.
Dostum bizim Kayseri'nin kuşları kumarcı kuşları değil bak.
Evet.
Özellikle parantez içinde söylüyorum. Kumarcı kuşları değil bizim Kayseri kuşları. Zevk kuşu.
Evet.
Evet.
Bütün dostlarına seyredeceğin kuş modelleri. Bizim kuşlarımız yani 30 defa, 40 defa, 50 defa kafa kaldırmaz. 2-3'ten sonra sesini kesmez. Bizim kuşlarımız oturacağın, gezmesine, düşmesine, stiline bakacağın.
Evet.
Evet.
Bizim kuşlarımız böyle 3 metrenin altına giren de var. 4 metrenin altına giren de var.
Evet.
Ama ben şuna katılmıyorum muhabbetimizin başındaki gibi. Kayseri kuşları yukarıdan alıyor, yukarıdan alıyor falan değil. Ve şunu da yine söylüyorum.
Evet.
Fazla sokulan kuş da makbul değil. Ama biraz önce dediğim gibi kuşçular da model model.
Tabii.
Çünkü Hak diyor ki ben herkesi bir yaratırdım ama herkesi kendi fıtratına göre yarattım.
Evet.
Evet.
Kuşçuların da fıtratı değişik değişik.
Değişik. Evet.
Ama 5 metre 6 metre yukarıdan alan kuşların inimi de rahat olur. Takla modeli de rahat olur. Olay bu. O yüzden bizim kuşları ben tercih ederim. Kim ne derse desin. Kayseri kuşları gerçekten güzel kuşlar. Ve biz bu kuşlara aşığız.
Evet abi.
Evet maşallah.
Yani aşığız. Bu kuşlar dostlarımıza Önereceğimiz kuş modelleri. Ha bahar gelir inşallah. Herkesi de minderimize çağırırız.
İnşallah abi.
Artı benim de bir özelliğim var. Kayseri'de çoğu arkadaşlarım bilir. Ben masa üstünde sardıran kuşçu değilim. Öyle olanı da sevmem. Ben her sene 5-6 tane kuş sardırırım. Her dostumu da minderime çağırırım ve sonuna kadar da seyrettiririm. Minderimizde dostlardan zaten eksik olmaz.
Evet.
Kuşçuluk budur. Dostlarına seyrettirmektir. Ama her şeyden önce seni sevmendir. Kuşunu ilk önce sen seveceksin, sen aşık olacaksın.
Evet.
Ondan sonra da dostlarına da buyur dostlar gelin seyredip diyeceksin. Zaten onların da seveceğine eminiz. Çoğu kuşçu arkadaşlarımız bu kuşları seviyor. Kayseri kuşları gerçekten yiğit herif kuşları.
Evet. Evet abi.
Diyeceğim bunlar.
Evet abi.
Hangi memleketin Türkiye'nin hangi pavyoncu adamın yanına git, Kayseri kuşu var. Alıyor, geliyor.
Çok yani abi. Hani bak bizim de istemeyen de çok. Biz şunu yapıyoruz ya abi. Birkaç yerde demişler ya işte kendilerine yansıyor. Ne var ya abi? Hani benim işim var. Sezer abim burayı çekerken bana ne şey var?
Öyle mi? Doğru.
Hani kuşçuluk adına abi. Hani ön plana çıksın. Kuşlar bir ünlüsün, görülsün. Sezer abinin tanıtım abi.
Efsane saraylı dişi. Eşi Arap erkek. Gerçekten çok kaliteli kuşlar. Kayseri'nin en eski kuşlarından soylarda. Kırılmadan bu zamana kadar Sezer abim gerçekten muhafaza etti bu kuşları. Biz biliyoruz. Kendisine de emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Evet, gördüğümüz gibi kuşlar yazlıkta duruyorlar. Oradan kışlık yuvalarına giriyorlar.
Murat çay çekme.
Teşekkür ederiz abi. Fazla vaktinizi de almayalım. Evet. Sezer abimgilin yuvalarını son kez bir kez daha baktık. Gerçekten bir emek olduğunu gözler zaten görüyor. Anlatmaya gerek yok. Yıllarını vermiş bir insan kendisi bu işe. Ve de çok güzel hayvanlar. Özellikle yani orada anlatılan saraylı dişi gerçekten 4 sene eki olarak her dönem çıkıp uçması çok zor bir şey gerçekten. Eke bir kuş kolay değil bunu yapması. Kuşların kalitesini ortaya sergiliyor bu şekilde. Kayserimiz bu şekilde. İnşallah daha da güzel kuşlar, güzel yuvalar hep şekilde tanıtılacak. Sezer abim de emeğine sağlık. Gerçekten çok kaliteli kuşlar var abim. Bu zamana kadar yıllardan beri taşımış kendisi. Teşekkür ederiz kendisine.
Ben de teşekkür ederim.
Buradan söylemek istediğin son bir şeyler var mı Sezer abim? Kuşçu camiasına.
Bütün profesyonelci kuşlara ve kalbi yüreği temiz insanlara selam olsun. Demek istediğim bu. Bir de Kayseri kuşlarını söylediğimiz gibi izleyin, izlemenizi, beslemenizi tercih ederim.
Evet.
Ne zaman da isterseniz havalar, şartlar müsait olduğu zaman bizim kapımıza değil, gönlümüze her zaman gelebilirsiniz. Her zaman da çayımızı, kahvemizi içersiniz ve sizin o gözlerinizi, yüreğinizi de doldururuz. Mutlu ederiz.
İnşallah, inşallah abim, inşallah havada yani başlayan kuş olduğumuzda da tekrar ziyaretine gelir çekeriz.
Tabii.
Muhakkak ki merak eden dostlarımız, hobidaşlarımız olacak. Canlı olarak canlı çekim yaparız kuşun yerden kalkıp uçup inene kadar. O şekilde de tanıtımı tekrar yaparız. Şu an malum Kayseri kış olduğu için çoğu bölgede Havalar müsaade etmediği için kuş uçurmuyoruz. İnşallah bahar döneminde iyi hayvanlar izleyeceğiz.
İnşallah.
Siz bir şey diyor musunuz Yunus Bey?
Kral Kuşçu TV izleyenlere buradan herkese selamlar olsun. Abone olmayı unutmayın. Tekrar ayrı bir kümeste görüşmek dileğiyle.
Ayrıca bize bu şansı tanıdığınız için de Kral Kuşçu yöneticilere ve herkese ve sizlere sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Allah yolumuzu açık etsin.
Rica ederiz abi. Biz teşekkür ederiz abi. Görüşmek dileğiyle bir diğer programda.